Şimdi ikinci şua Eskişehir Hapishanesi'nin son meyvesi 31. Lemanın ikinci şua. Bismillahirrahmanirrahim. 16 sene evvel Eskişehir Hapishanesi'nde arkadaşlarımın tahliyeleriyle yalnız kaldığım bir vakitte şu şua gayet acele, pek noksan kalemimle sıkıntılı rahatsızlık bir zamanda telif edildiğinden bir derece intizamsız olmakla beraber bugünlerde tavsiye ederken iman ve tevhid noktasında pek çok kıymetdar ve kuvvetli ve ehemmiyetli gördüm. Şimdi ikinci şuaya Üstad Hazretleri Eskişehir Hapishanesi'nin yukarı çıkabilir miyiz Osman abi? Bakın Eskişehir Hapishanesi'nin son meyvesi demiş. Ve aşağıda da söyleyecek ikinci şuaya meyve diyor Sedat abi. Yani ikinci şua niye meyve? Evet. Bu sorunun cevabı şu. Şimdi bir çekirdek düşünelim. Ağaç düşünelim. Sonra meyve oluyor. Meyve ağacın tamamını ve çekirdeğe kalan olan kısmı içine alıyor meyve. Şimdi Eskişehir Hapishanesi'nin son meyvesini iki şekilde bakabiliriz. Bir, bu ikinci şuada anlatılan meseleler Osman abi, Risale'de anlatılan hakaiki imani ve Kur'an tevhidle alakalı, imanla alakalı bahisleri içine almış. O yüzden meyve denmiş yani. Abi.
Yani tarikat ve imandaki gibi meyve değil yani.
Evet abi. Bir Eskişehir Hapishanesi'nin son meyvesi olduğu için Eskişehir Hapishanesi'nde neler yazılmış Abdülkadir abi? 28. lema, 29. lema, 30. lema, 31. lema. Bu 31. lemaymış yani ikinci şey. Yani Üstad Hazretleri'nin hayatıyla baktığımız zaman meyve, Eskişehir Hapishanesi meyveleri. 4-5 tane Risale'nin sonuncusu. Abi. Külliyatın geneline baktığımız zaman ikinci şuaya neden meyve denmiş? Aşağıda ifade gelecek. Bu Risale'yi anlayarak okuyan imanını kurtarır diyor. Yani Risale-i Nur'daki imanla anlatılan meseleler var ya, evet onları içine almış. Meyve nasıl ki ağacın ve çekirdeğe kadar kısmını içine almış. İkinci şuanın meyve olması böyle bakabiliriz. İman noktasındaki şeyi içine almış abi. Şimdi şuradan okuduk biraz yukarı 16 sene evvel. Burası da önemli şimdi. İkinci şuayı anlamadan önce ikinci şuanın zeminini anlatıyor bize abi. 16 sene evvel Eskişehir Hapishanesi'nde arkadaşlarımın tahliyeleriyle yalnız kaldığım bir vakitte. Evet.
Yani bu saatte şimdi benim mahkemem görülüyor.
Evet.
Ve Eskişehir Hapishanesi ve mahkeme ve tahliye konuşuluyor.
Abi.
Allah Allah.
Devam.
Şu anda mahkemem var şu anda. Şu saatte.
Evet abi.
İnşallah bu dersin hürmetine inşallah.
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 Şimdi
Hayırlara tedbir olsun inşallah.
Çok tuhafıma gitti şimdi.
ikinci şuanın konusu ne? La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yok. Şimdi Hüseyin Hazretleri diyor ki, abi şurası çok önemli. Arkadaşlarımın tahliyeleriyle yalnız kaldığım bir vakitte. Demek ki burada bizim anlamamız noktasında bir mana var. Ne? Tecerrüt lazım. Yani La ilahe illallah hakikatini anlamak için biz zemin yapma noktasında abi kesretten tecerrüt, fuzuliyattan, malayanetten tecerrüt ya. Hatırlarsanız vacib-ül vücudun vacibiyet tarafını anlatırken orada biz vacip tarafını anlattık. Mehmet abi meselenin bize bakan konunun iki başlığı var 20. mektupta. Vücut ve tecerrüt. Yani bizim tecerrüt hakikati bizde kesretten tecerrüt, fuzuliyattan, malayaniyattan tecerrüt bir kimse la ilahe illallah hakikatini anlayabilir. Neden Hüseyin Hazretleri diğer abiler, kardeşler varken mesela bu risale telif edilmemiş de yalnız kaldığım bir vakitte ne kadar önemli yani.
Çok önemli. Çok ama çok.
Hiç yani fuzuli bir şey yok abi.
Kesinlikle yani.
Hiç.
Normalde abi diğer abiler varken yaz diyebilirdi yani, değil mi?
Sıradan bir mevzuya giriş gibi gözüküyor.
Ya ben bunu, sen bunu nakledersin ama kanım kadar ben hissederim.
Evet.
Çünkü ben yalnız kaldım hücrede 3 ay. Bu yalnız kalıp da yazılanları deftere baktığım zaman şimdi hapishane defterime asla akılla yazılamaz.
Sonra yalnız kaldığım vakitte sıkıntılı rahatsızlık bir zaman. Bunlar da çok önemli abi.
Sıkıntı.
Evet, sıkıntı ve rahatsızlık. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın iki türlü tecellisi var. Cemali ve celali tecelli. Cemal de ondan, celal de ondan. Yani biz ekseriyetle umumi olarak hem avami manada hem kendimiz iyilik güzelliklerde görüp, kemalatlarda, cemallerde görüp celallerde sıkıntı yaşıyoruz yani. Cenab-ı Hakk'ın celali vermesinin nedeni yani kaliteli insana celal verir yani. Mesela bakın çok önemli, bu ayetle sabittir. Allah bir insana cemal verecek veya kemal verecek. Önce celal olur abi. Birisi dedi ya ben anlamadım nasıl yani ayetle sabit. Bakın Rahman suresinde Zülcelali vel ikram. Hasan abi. Celal'den sonra ikram olur abi. Zülcelali vel ikram. Sıkıntılı, rahatsızlık zaman tek başına kalmış. Yani bunlar La ilahe illallah hakikatinin bunlar zeminleri Mehmet abi. Bunları kaçırmamamız gerekiyor yani kendi şahsi hayatımız da böyle. Bir sıkıntı mı var, bir rahatsızlık mı var? Demek ki Cenab-ı Hak sana bir şey verecek yani. Bir hakikat inkişaf edecek. Böyle anlamak gerekiyor. Vücut nurları diyelim ona abi. <clears throat> Bize vücut nurları kazandıracak. O yüzden yalnız bırakıyor. Tecerrütler lazım, sıkıntılar lazım. Ki ben mahlukatın, esbabın Hasan abi kayıtlarından kurtulayım abi.
O kayıtlardan kurtulmam için, yani ilahi hakikatlerin inkişaf etmesi için ben kayıtlardan kurtulacağım. Kayıtlardan kurtulmam kendi şey yapamıyor. Cenab-ı Hak o zaman celalle yapıyor. Sıkıntı veriyor, rahatsızlık veriyor. İlahi hakikatlerin zemini bunlar yani. O yüzden ikinci şuanın başına gelmesi çok enteresan.
Mesela sıkıntı olduğu zaman <clears throat> ya böyle ya bırakın beni ya, kendi derdime düşmüşüm, onu düşünecek zaman yok. Böyle diyebiliyorsun.
Evet.
Bak görüyor musun? Sıkıntıyla her şeyi unutuyorsun, kendine meşgulsün.
Şimdi bakın şu üçü abi. Bugünlerde tavsiye ederken iman ve tevhid noktasında pek çok kıymetler. Bir, kuvvetli. İki, ehemmiyetli gördüm. Üç, bunun üçünün üzerinde duruyorum ben. Ne demek? İkinci şua, iman ve tevhid noktasında çok kıymetli. Bir, çok kuvvetli. İki, pek çok ehemmiyetli. Şimdi pek çok kıymetler demesi, şimdi kainatın en büyük hakikati neydi? İman. Risale-i Nur'un, şimdi kainatın en kıymetli hakikati iman. İngiliz kadar, Alman kadar bir insanın serveti olsa imanı kazanmak için sarf etmesi gerekiyor. Yani şu an diyelim ki iman çarşıda bir yerde var, satılıyor yani, alabilirsen. Yani ben gidip onu almadıktan sonra, çünkü en değerli o. Ne yapsam ben zarar ederim Abdülkadir abi. Şimdi o kadar İngiliz kadar, Alman kadar bir insanın serveti olsa <clears throat> alacağı şeyi ikinci şua kazandırıyor. Çok kıymetli diyor. O kadar kıymetli. Kainatın en değerli şeyini sana veriyor Hasan abi. Üstadının kendi ifadesi. İkinci şuayı anlayarak okuyan adam bu kıymetler şeyi kazanıyormuş yani. Çok kıymetler de diyor. En değerli şeyi sana kazandırıyor ikinci şua. Çok kuvvetli. Çok kuvvetli demesi ne? Şimdi Risale-i Nur'un genelindeki hakaiki imaniye noktasında, tevhid noktasında bir kuvvet var ya, onun aynısı ikinci şuada var. Yani mesela Üstad Hazretleri herkes her vakit Kur'an'ı okumaya muktedir olamaz. O yüzden Cenab-ı Hak ekser sureleri, ehemmiyetli, önemli şeyleri küçük surelere derc etmiş, tekrar etmiş yani. Herkes her vakit Bakara suresini okuyamaz ama İhlas'ı okuyabilir, Kevser'i okuyabilir ve Duayı okuyabilir değil mi? Zeytin suresini, Tin suresini okuyabilir. Oralarda derc etmiş. Şimdi herkes her vakit Risale-i Nur'u okuyabiliyor mu? Genel anlamda bitiremiyor. O yüzden o Risale'nin genelindeki o cazibedar, o kuvvet aynısı ikinci şuada var. Çok kuvvetli demesi o abi.
Külliyatın genelinin sana kazandırdığı o meratibi ikinci şua kazandırıyor. Mertebeyi. Kuvvetli demesi o. Ehemmiyetli demesi, ikinci şua çok ehemmiyetliymiş. Ehemmiyetli demesi de bu da zaman itibariyle Sedat abi. Medreseler kapatılmış, mektepler kapatılmış değil mi? Ondan sonra ezanlar susturulmuş, harf inkılabı olmuş, Kur'an harfleri değişmiş. İmanı talim edeceğin, öğreneceğin, soracağın bir yer yok Osman abi. Ehemmiyetli demesi o. Bu zamanda ikinci şua çok kıymetliymiş. Kendisinin en büyük şeyini kazandırıyor. Çok kuvvetli. Lisanın genelindeki o kuvvet var. Çok ehemmiyetli, o da zaman itibariyle. Yani imanı talim edeceğim. Mesela bu kainat kimin nurundan yaratılmış? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Diğer herhangi bir peygamberin nurundan yaratılsaydı o zaman Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, değil mi? Veya o peygamberden daha cami mahiyetteki insanlara dar gelir miydi, gelmez miydi Abdülkadir abi? Dar gelirdi abi.
Bu Risale-i Nur Kur'an-ı Kerim'in en güzel tefsiridir ya. Yani orada cari olan her şey Risale-i Nur'da da cari. Öyle mi? O zaman şu çok kıymetdar, kuvvetli ve ehemmiyetli icaz, icaz ve icazın karşılığı mı oluyor acaba?
Evet. Yani bir cilvesi diyebiliriz abi.
Mesela yani çok kıymetli anlatırken mesela o icaz, icaz.
Evet. Evet. Kur'an-ı Kerim bu zamanda nurunu <clears throat> Risale-i Nur olarak neşrediyor. Risale-i Nur Kur'an-ı Kerim'in elinde barika asa elmas bir kılıçtır. Kur'an-ı Kerim kendisine gelen şek ve şüpheleri bu kılıçla muhafaza ediyor böyle.
Bunun gibi Risale Teklif var mesela. 13. lema, 30. söz, 2.
Evet.
Şua.
24. mektup.
Şimdi özüm birkaç tane böyle işte.
Evet. Böyle çok kıymetli, kuvvetli, ehemmiyetli görmüş yani.
Nadide. Evet, aynı.
Evet. Yani herkes her vakit Risale'nin tamamını okuyamaz yani. Meşgale çok, afaki işler. O kuvvet bir yerde derc edilmiş. İkinci şua gibi yedinci şuada da bu hasiyet var.
Şimdi orada üç şey söylüyordu ya, yüksek, geniş, derin diyor.
Kainattan Halık'ını soran.
Evet.
24. mektup.
Aynı değil abi kesinlikle. O şeye göre bir genişliği, bir derinliği varmış yani.
Yani onda başka, onda başka Yani o da yüksek, geniş, derin var.
Bak üç tane de burada. Kıymetli, kuvvetli, emni.
Evet. İkinci şua böyleymiş.
Çok ilginç bir risale bu.
Evet.